Bir önceki videomuzda iç mimar arkadaşlarımızın ve 3 boyutla uğraşan, tasarımla uğraşan arkadaşlarımızın gerçekten işine yarayacak ipuçlarını videoda anlatmıştık. Ve o videoda arkadaşlar, bundan bir önceki videoda şuradaki klasik dolap kapağı modellemenin nasıl olacağını göstermiştik. Biliyorsunuz SketchUp'ta alt tuşuna bastığınızda şuradaki bevel işlemini, yani içe doğru kavisli işlemi yapıyor ve otomatik olarak bunu gerçekleştiriyor. Şuradaki dolap kapağının kulp modelini nasıl modelleyeceğimizi benim modelleme tekniğimle sizlere anlatmıştık arkadaşlar. Bundan bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Çok güzel teknikler var. Bunu izlediğinizde arkadaşlar gerçekten modelleyemeyeceğiniz nesne yok arkadaşlar. Tabii şöyle bir şey var. Şurada bir de bunun organik hali var. Organik halinde daha farklı bir teknik kullanacağız arkadaşlar. Daha hızlandıracağız işi. Tabii tekniği ne tekniği var. Çok fazla teknik var ama burada ben size birkaç teknik göstereceğim ve o teknikler üzerinden çok hızlı bir şekilde bu formu çıkartabileceksiniz. Şimdi bu videoların arkadaşlar daha fazla kişiye ulaşması için videoların sonuna kadar izlenmesi, hatta %80'ine kadar izlenmesi, bir beğeni veya bir yorum atılması gerekiyor. Bu neden gerekli arkadaşlar? İzlemiş olduğunuz videonun faydası için bir başka arkadaşınıza fayda sağlayabilirsiniz. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Siz videoyu izlediğinizde, videonun %70 ve %80'ini izlediğinizde alta bir beğeni veya yorum attığınızda aslında o video sizin meslekle ilgili diğer arkadaşınıza öneri yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir başkasının hayatına dokunmuş oluyorsunuz. Nasıl dokunuyorsunuz? O video o kişinin önüne çıktığı zaman o videoyu izliyor. Kimin sayesinde izliyor? Aslında benim sayemde değil, sizin sayenizde izleniyor arkadaşlar. Niye? Siz videoyu izliyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz. Bu çok önemli bir kısım arkadaşlar ve bunu YouTube sizlere söylememizi istiyor. O yüzden ben de bunu söyledim. Hemen geçelim. Şimdi bakın, tekniği birebir olarak size adım adım anlatacağım ve sizin gerçekten modelleme konusunda her türlü modeli bu tekniklerle modelleyebilirsiniz. Bakın şimdi arkadaşlar, benim şöyle bir olaya ihtiyacım var. Bu resmin çizgisel formuna ihtiyacım var. Yani bu çizgilerin şimdi kolaylığı var. İşin kolaylığından bahsedeceğim ilk önce. Daha sonra zor kısmından bahsedeceğim. Zor kısmını istiyorsanız buradaki Fredo'nun BZ Toolbar ismi plugin ile kullanabilirsiniz. Bu plugin arkadaşlar ücretsiz. Ücretsiz kullanımda da bundan birkaç önceki videoda da nasıl ücretsiz kullanacağınızı anlattım. Şimdi benim mantık olarak kendinize şöyle bir soru sormanız lazım. Ben bu resmi attığımda resmin üzerinde model edebilmem için ilk önce resmin çizgisel formda olması gerekiyor. Çizgisel forma nasıl geçirebilirim ben bunu? İster Photoshop kullanırım, ister farklı bir resim tarayıcısı üzerinde kullanabilirim. İsterseniz yapay zekayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi Gemini, bakın ücretsiz. Gemini, buradan Google'a geminigoogle.com adresine girdiğinizde arkadaşlar burada sizi bir yapay zeka bölümü karşılar. Şuradaki araçlar kısmından Imagen ile resim üret diyorsunuz. Şimdi bizim buradaki amacımız şu. Biz aslında işlemleri hızlandırıyoruz arkadaşlar. Yani siz daha önce bu işi yaparken biz 2016'larda 2017'lerde bu işi yaparken resmi Photoshop at, siyah beyaz yap, resmin işte o konturlu kısmını ayır, koyu kısmını oradan çıkart gibi birçok olaylarla cebelleşiyorduk. Veya internet tarayıcısı üzerinden YouTube'da veya Google'da bulduğumuz ek programlar vasıtasıyla bunu o şekilde çeviriyorduk. Bakın hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Artıya bastım, dosyayı yükleye geldim. Resmimi seçtim arkadaşlar. Bunu çizgisel, bu resmi çizgisel forma çevir. Forma çevir dedim. Enter'a bastım. Benim için çizgisel form önemli arkadaşlar. Şimdi bu çizgisel forma çevirmemin amacı nedir? Ben çevirmiş olduğum çizgisel formu Corel Draw veya bakın gördünüz mü? Bu şekilde bir işleme çevirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar buraya kadar her şey tamam. Bizim amacımız neydi? Bizim amacımız resmi çizgisel formata çevirmek. Neden çizgisel formata çevirmek? Çünkü bu çizgiler vasıtasıyla biz üzerinden giderek formu oluşturacağız. Biz dışarıdaki formu oluşturduğumuzda içeri offset yaparak yaparak buradaki formun tamamını çıkartmış olacak. Geri kalan kısımlar zaten push pull'la yukarı veya aşağı iterek formun oluşmasını sağlamak. Buradaki resmi kullanarak DXF formatına çevirebilirsiniz. Yani PNG'den DXF'e. Mesela bakın şimdi Google'dan gelelim mesela PNG DXF diyelim mesela. Bakın burada mesela geldim. Şuradaki dosyayı seçtim. Buradan şu dosyayı seçtim arkadaşlar. Geldim ve buradan da DXF formatına çevir dedim. Bakın burada bir sürü şey var. CAD formatı dediğinizde DXF formatına çevirirsiniz ve dönüştür dersiniz. Yalnız burada bir nokta var. Ondan bahsedeceğim. Çok randımanlı olmayabilir bu iş. Çünkü birazdan göstereceğim işlemde direkt göreceksiniz. Bakın şimdi resmi attım ben. DXF'e çevirdi. İndirme işlemine bastım. Buradan DXF'e çevirmiş oldu. Şunu da alalım bu şekilde DXF'e. Bakın şimdi teker teker sırasıyla gösteriyorum ki hangi versiyon sizin için daha uygun onu görün diye. DXF'e aldım, içeri attım. OK tuşuna bastım. Close dedim, kapattım. Bakın gördüğünüz gibi bunu çevirmiyor arkadaşlar. Şimdi eğer ben bunu değil de şunu atsaydım, şu kısmı şunu atsaydım çizgisel format geliyor fakat şurada birbirine giriyor arkadaşlar çizgiler. DXF formatta da. En iyi format nedir? En iyi format şimdi göstereceğim gibi arkadaşlar. Ya şöyle yapacaksınız. Bakın iki türlü format var. File'dan import dediniz. Buradan JPEG dosyasını seçtiniz. Geldiniz JPEG dosyası. Dolap kapak modellerinden dolabı seçtiniz. Import dediniz. Bunu içeri aldınız ve bıraktınız arkadaşlar. Daha sonra geldiniz. Kameradan paralele geçtiniz. Kameradan standarttan top ekran dediniz. Bir önceki dersimizde olduğu gibi sahne kısmından da sahneler kısmından artı kısmına bastınız. Burada kayıtlı sahne oluşturdum. Neden kayıtlı sahne oluşturdum? Benim sahnem bozulduğu zaman buraya tıkladığımda bakın ne oldu? Tekrar Top ekranına geçmiş oldu arkadaşlar. Şimdi burada ben Fredo'nun Bezier Toolbar isimli eklentisini kullanacağım. Burada Catmull Spline diye bir eklenti var arkadaşlar. Komut var. Şimdi normalde bu neden bu? Sürekli olduğu için sürekli soft and smooth çizgi yapıyor arkadaşlar. Bakın şurada ben normalde araç tuşuna bastığımda SketchUp'ın araç tuşu arka aracı aslında. Buradaki siz eğimi tahmin etmeniz gerekiyor ki şuradan basıp böyle bir yer yapmanız gerekiyor veya devamında bu kısmı oluşturmanız için böyle bir eğim. Ama bu eğim tabii tutmuyor, yani tutarlı olmuyor. O yüzden Catmull Spline'e geldiniz. Bakın buradan işaretleyerek devam ediyorsunuz. Bakın sizin gösterdiğiniz alan üzerinden çizim yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle yavaş yavaş devam ediyorsunuz. H tuşuna bastığınızda pan kısmına geçer ve panda da bu şekilde bunu oluşturur. Bu neyi oluşturur arkadaşlar? Dışarıda bir çizgiyi oluşturur. Ben tamamen yapmayacağım. Çizgi oluşturduğumda içeri offset atarak devam edersiniz. Bu birinci yöntem. Çok fazla uzatmak istemiyorum dersi. İkinci yöntem, o resmi veya şuradaki çizgisel kısmı Illustrator veya Corel gibi formatlara attığınızda arkadaşlar size DXF formatında bir çizim verir. Yani resmi vektörel kısma çevirir ve DWG veya DXF formatında çıktı verir. Onu da alırsınız. File'dan import dersiniz. Buradaki DXF kısmını, nerede DXF? Şu DWG DXF. Masa üstüne geldiniz. Şuradaki DXF formatından import dediniz. İçeri aktardınız. Bakın bu şekilde çizim gelmiş oldu arkadaşlar. Tabi burada hafif bir kırıklıklar meydana geliyor arkadaşlar. Çizim yaptığınızda düzeliyor onlar. Şimdi bakın şuradan explode dedim. Bir explode daha diyorum. Ve dış çizgiyi iki defa seçerek, üç defa seçerek sildim. Ve bu şekilde getirmiş oldum arkadaşlar. Bakın ne yapacağım şimdi. Line komutunu aldım. Üzerinden çizdim, kapattım. Çizdim, kapattım. Çizdim, yüzey oluşturdum. Çizdim, yüzey oluşturdum. Benim amacım yüzey oluşturmak zaten. Yüzeyi oluşturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yüzeyleri üzerinden giderek oluşturuyorum. Şöyle yaptım. Ve tüm yüzeylerim oluştu. Benim bundan sonra yapacağım iş yukarı kaldırmak, aşağı çökertmek arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Kameraya geldim. Perspektif kısmına geçtim. Gördüğünüz gibi. Şimdi üst kısımdan başlarsam bakın yüzeyi seçtim. Şuradan Window Model Info'ya gideyim. Şunu Decimal. Bunu ayarlamadığım için sürekli bu bana soruyor. Buradan Move komutunu aldım. Alt tuşuna bastım. Yukarı doğru Blue ekranda, Blue Axis'te arkadaşlar şöyle bir mesafe kaldırdım. Çünkü ben de şu an ölçekli çizim yapmıyorum ben. Neden? Bunu ben belli bir boyutta getirdiğim için bakın o boyutu ben daha sonra ayarlayabilirim ama şu an için bunu yukarı doğru kaldırdım belli bir mesafe. Şu kısmı da Move'dan alt tuşuna basarak aşağı doğru çökertiyorum. Bakın şöyle yapalım.
Alt tuşuna bastım. Gördünüz mü? Bu şekilde. Bu ne yapıyordu? İçeriye doğru bevel yapıyor aslında. Hem aşağı doğru oluyor hem bevel yapıyor arkadaşlar. Bunu da 3 yaptım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra dıştaki kısmı şu şekilde dışarı doğru aldım. Belli bir kalınlık verdim. Şurayı kaldırdım. Şu kısmını da kaldırmış oldum. Bakın dönüşler gerçekten güzel. Bakın buradaki dönüşleri çok güzel bir şekilde yapmış oldu. Bu kısımları isterseniz arkadaşlar arazide de kullanabilirsiniz. Bakın bu tekniği arazi yapımında da kullanabilirsiniz. İlla ben dolap kapağında kullanacağım diye bir şey yok. Eğer burada bir su yolu varsa su yolunu yaparken de kullanabilirsin. Yani modelleme tekniği her yerde kullanabilirsin. Yani illa ben burada dolap kapağı yapıyorum diye illa dolap kapağı modelinde illa burada bunu kullanacağım diye bir şey yok yani. Cephede bir form yaparsın, organik form yaparsın. Orada da kullanırsın bunu yani. O yüzden bunu anlatmamın sebebi şu. Videolarda, modelleme videolarının altına yorum yazılıyor. İşte diyor ki cephede şunu nasıl yaparım? İşte bu şekilde yaparsın. İlla dolap kapağında yaptığım işlemi farklı yerlerde kullanmayacağım diye bir şey yok yani. Her yerde kullanabilirsin bunu. O yüzden çok önemli. Bakın şimdi bunu yaptım. Şurada fazla fazla çizgilerimiz var gördüğünüz gibi. Hepsini seçiyorum. Şu, bakın soft'un smooth kısmını hafiften şöyle kaldırmam, sağa doğru yetmem yeter arkadaşlar. Hafiften çizgiler gitsin yeter. Çok fazla yaptığınızda detaylar gidebilir. O yüzden çok az yapın şu şekilde. Bakın. Bakın şu detayların gitmesi istemiyorum. Bakın şuradaki detayların. O yüzden çok az yapıyorum. Bu şekilde bir işlemle soft'un smooth yaparak dolap kapaklarını oluşturmuş oldum gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir işlem arkadaşlar. Organikte de böyle çalışıyor. Ama organikte sizin ayarlama yapmanız gerekiyor. İşte başta söylediğim gibi ister resmi çizgisel formata çevirirsiniz. PNG formatta DXF'e çevirirsiniz. İsterseniz Illustrator veya Corel'de uğraşırsınız. İsterseniz de resim üzerinde buradaki BZ toolbar'la Catmull'la etrafından dönerek çizim yaparsınız arkadaşlar. Burada birçok nesne var. Birçok eklenti var. Eklentinin içerisinde komutlar var. Bu komutları kullanarak bu yüzeyi oluşturabilirsiniz. Buradaki temel amaç dıştaki çizgiyi, yüzeyi oluşturmak arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Onun dışındaki kısımlar basit zaten. Bir de dersin başında söylediğim gibi arkadaşlar, bizim için YouTube'da dersler içerisine beğeni ve yorum atmanız gerçekten bizim için çok önemli. Hem videoların yükselmesi hem de sizin başkasına katkı sağlamanız bizim için gerçekten çok çok önemli. O yüzden YouTube'da bunu sizlere söylememizi üstüne basa basarak söylüyor. Biz de sizlere söylüyoruz arkadaşlar. İnşallah ders faydalı olmuştur. Yorum yazarsanız ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Diğer derslerimize görüşmek üzere. Bu şekildeki modelleme ipuçlarına devam edeceğiz. Bundan sonra bir banyo modelini modelleyerek ve hazır model kullanarak belli bir aşamaya getireceğiz. Daha sonra D5 Render'da render alacağız arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.